Ne oldu Nilay?
Anne onu kapatabilir mi?
Oyuncakçıya mı gitmek istiyorsun sen? Hadi gidelim. Sana bir sürü oyuncak alalım, tamam mı?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne güzel oyuncaklar varmış Nilay bu oyuncakçının. Bir sürü. Bakalım neleri varmış. Neleriniz var oyuncakçı bey?
Böyle göstereyim.
Evet, gösterirseniz iyi olur. Nilay şu çanta ne kadar güzelmiş Nilay.
O çantamız.
Ne kadar şu çantanın fiyatı?
5 lira.
5 lira mı?
5 lira.
Çok uygunmuş Nilay burası. Baksana 5 liraya çanta mı olur? Bak tavşanları da varmış Nilay. Başka ne istiyorsun sen?
Böyle tabak sebzeyle beraber tabakımız da 2 lira.
2 lira mı o? Ne kadar güzelmiş Nilay. Bak sebze tabağı da varmış. Altında tavası da var. Evde yemek yaparız. Evet çok güzelmiş. Bak Nilay yemek tenceresi de varmış. Üstünde de tenceresi, altında ocağı. Ne kadar güzelmiş. Şu rengarenk olan şeyler de çok güzel. Nilay baksana deniz gözlüğü de varmış. Denize gittiğin zaman gözüne takarsın. Alalım mı bunu da sana? Denize gittiğinde gözüne tak, suyun altını görürsün, tamam mı? Şu tospik de çok güzelmiş. Nilay tospiğe baksana. Ne alayım sana göster.
Kaka.
Şeker mi alayım sana? Bak şurada şeker de varmış. Oyuncak şeker ama. Sana bunun gerçeğini de alırız. Tamam. Bunu istemiyor musun? İstiyor musun? Çok güzelmiş. Bak bir sürü şeyler var.
Size her şeyi tanıtayım.
Gel buradan.
İki tane tavşanımız var.
Evet.
Böyle bir tane geyikimiz var. Böyle ineğe binmiş adamımız var. Bu hiç inmez ineğimiz. Çok sever o. Böyle silahlarımız var. Savaşa falan için. Şöyle büyük bir tane arabamız var.
Bu taraf erkek oyuncaklar galiba. Bu taraf erkek.
Ha, bu tarafta kız oyunu.
Evet. Bu taraf kız Nilay. Senin için yani bu taraf.
Burada şey var. Bunlarla döküyor. Bunlar da şey.
Evet çok güzelmiş.
Bu erkek.
Şu bebekler de çok güzel. Nilay baksana bebeklere.
Küçükten büyüğe kadar. Bu 1 lira.
Şu tavşan evet.
Bu 5 lira. Bu da 5 lira.
O bez bebek. Nilay hangisini istiyorsun göster.
Bu 10 lira.
Öyle alalım tamam mı? Sen niye sepete bindin Nilay?
Bu ikisi 10 lira.
Nilay sen market sepetine niye bindin? Seni mi alacağız eve?
Kırmızı.
Gel hadi bir tane oyuncaklardan seç. Hangisini istiyorsan. Bak şurada.
Bak böyle tavamız var. Tava ister misin?
Şu çantanın içini açar mısınız beyefendi?
5 lira. Getir şuraya.
Şu çantanın da içini açın. Eğer güzelse onu da alalım. Tamam mı Nilay? Evet onun içini merak ettim. Güzel gözüküyor değil mi Nilay? Bakalım ne varmış. Güzel gözüküyor. Eğer içinde güzel şeyler varsa sana alalım. Oo çok güzel gözüküyor Nilay.
Bu 10 lira.
Makyaj aletleri var. Saat de var evet. O da güzelmiş.
Düdük de var herhalde.
Tarak da var. Makas da var. Bebeklerinin saçını keseriz Nilay. Alalım mı onu? Parfüm de varmış Nilay. Çok güzel. Tam aradığımız. Bunu alalım tamam mı? Bunu sepete koyalım.
Tamam.
Başka ne istiyorsan göster. Nilay biraz daha alışveriş yapalım. Bunları mı aldın sadece sen?
Bu da
Abiye ver, parasını verelim. Ver abiye. Önce parasını verelim, tamam mı? Al ben sana para vereyim. Şöyle bir para vereyim. 50 liramız var. 55 lira. Önce şunun parasını ver. 5 liraydı. Evet, 5 lira olanı ver. Bak şu araba da çok güzel. Nilay şu arabaya baksana. Ne güzelmiş. Şu tavşan da çok güzel. Havuç yiyor Nilay. Başka ne istiyorsun Nilay? Ay şu araba çok güzelmiş Nilay. Ben bunu kendime alacağım, tamam mı? Ben bunu kendime alayım. Şu araba da güzelmiş. Asker arabası. Traktör de var burada. Bak çok güzel. Polis arabası da var. Nilay polis arabasına baksana, çok güzel. Nilay bir tane daha varmış. Baksana deniz gözlüğüne. Bundan istiyorsun.
10. Başka ne var?
Başka ne istiyorsun? Göster abiye. Onu da mı istiyorsun? Evet, onu alalım. Denize gittiğin zaman gözüne takarsın. Suyun altındaki balıkları görürüz bu sefer, tamam. Bir tane sen al, bir tane ben alayım. Suyun altındaki balıkları görelim, tamam mı Nilay? Oradan kendimize balık yakalarız. Tamam mı aşkım?
Sepeti getir.
Sepetini al şimdi, hepsini dolduralım içine. Öylece gidelim, tamam mı? Aferin Nilay'a. Nilay bu da çok güzelmiş. Bunu da istiyorum ben, bak. Bu da çok güzel. Çiçeklerimizi sularız, tamam mı? O ne kadar abisi? Ona da fiyatına bir bakalım. Nilay ben şu bebeği de çok beğendim. Nilay buna da bir bakar mısın?
Bu 3 liraymış.
Nilay bu bebek de çok güzelmiş. Noel Baba'ya benziyor Nilay. Pis mi bu? Güzel değil mi? Çirkin mi? Bu tosbiyi de istiyor musun? Tosbiye bak, tosbiyi de.
Şu ana kadar 20 lira.
Bunu da mı istemiyorsun? 20 TL mi? Ne kadar tuttu hepsi?
Bu kaç liraymış?
20 TL mi tuttu?
Bu 10 liraymış.
Nilay şuna bir bakar mısın? Bu da çok güzel. Şuradan galiba arabaları kaydırıyorlar Nilay. Şuradan kayıyor, geliyor buraya. Çok güzelmiş bu da Nilay. Bunu da alalım mı sana?
Alabilirsiniz. Hayır abi beğenirsen.
Bak şöyle kayıyor, gördün mü?
Başka bir şey alabilir miyim?
O da güzelmiş. Bunu da alalım, tamam mı sana? Aha, onu da istiyorum. Bak şu rengarenk olan şey de çok güzelmiş.
O 5 lira.
Onu da istiyorum, evet. Onu da alalım, tamam mı annem?
Sepeti doldurabilirsiniz.
Evet, bunları bunun içine dolduralım. Bence daha büyük sepet alsaydık keşke Nilay. Olmaz, iki kere gidip gelelim, tamam mı? Bir kere alıp götürelim eve. Sonra yine geliriz, tamam mı Nilay? Evimize mi gidelim? Beğenmedi mi bu oyuncakçıyı?
Aldıklarınız 30 lira şu an.
30 TL mi tuttu? Nilay çok uygunmuş. Nilay biraz daha fazla alalım bence. Şu arabaya baksana. Siyah araba da güzelmiş.
Hangisini?
Arkamızda var ya, o da güzelmiş. Silah da varmış.
Bu 2 lira.
Evet, o da güzel. 2 TL mi? Evet, onu da alalım Nilay. Zaten 50 liram var.
Alıyor musun?
50 liraya fazla.
Bir sürü şey alabilirsin. Şu kuşa baksana Nilay. Hii, Nilay bu ne? Nilay şuna baksana. Korkunç gözüküyor. Şunu bize bir gösterir misin? Aa, arkasında düğmesi de varmış. Nilay acaba bu ne? Ay Nilay şuna baksana. Bu nasıl bir şey? Şuna bakar mısın? Bunu çöpe mi atalım? Bizim değil ama bunu çöpe atalım Nilay. Baksana. Değişiyor kafası. Hii, şunun kafasına bak nasıl değişiyor böyle. <laughs> Nilay bu çok korkunç.
Başka bir şey alacak mısınız?
Onu almayalım. Tamam, ben ondan korktum. Isırdın mı onu sen? Başka bir şey bakıyoruz beyefendi.
Bunu alacak mıydınız?
Biraz bakalım. Şurada bir tane bir şey gördüm. Buna da bakmam lazım. Nilay buna bir bakar mısın Nilay? Şuna bir baksana nasıl korkunç gözüküyor, gördün mü? Hii, bu nasıl bir şey? Bizi döver bu, elinde sopası var Nilay. Onu da mı ısırdın? Beğenmediği şeylerin kafasını Nilay ısırıyor. Değil mi Nilay?
O çok güçlü bir şey ama.
Onu sevmedi evet. Şu kuşa bir bakalım Nilay. Şu kuşu da ben çok beğendim.
O selam verer.
Selam mı veriyor bu? Nilay bu sana selam veriyormuş, gördün mü?
Altına ayağına ayağa basınca.
Selam selam. Merhaba. İsminiz ne sizin? Nilay mı sizin isminiz? Benim de ismim Kartal. Çok tatlısınız siz Nilay Hanım. Ben şimdi burada durayım. Başka neler var? Ay Nilay dinozora baksana. Dinozor da varmış. Seni dinozor parkına götüreceğim, tamam mı? Bunun büyükleri var.
O 2 lira.
Tamam, seni de götüreceğim, tamam mı? Bunun büyükleri var ama orada. Şu civciv de çok tatlıymış. Nilay şuna bir baksana. Çok güzelmiş. Bunu sevdim evet. Bu çok güzelmiş. Fön makinesi de varmış. Onu da al evet. Ha istiyorum. Onu da alalım mı Nilay? Abisi o ne kadarmış? Onu da evet sepete koyalım. Bobiklere baksana Nilay. Bobik alalım mı sana?
Ötmedi.
O da kuş. O korkunç mu? Evet o kartal galiba Nilay. Kartal da alalım mı sana? Top atıyor galiba. Hadi aldıklarımızın parasını verelim. Biz gidelim, tamam mı?